İşte bundan güç bulan terör örgütünün özellikle 90'larda adeta katliam yapması tesadüf değil. Terör örgütünün başı Abdullah Öcalan, öğretmenlerin Kürtleri asimile etme projesinin birer parçası olduğunu söylemiş ve örgütüne katliam emri vermişti. O dönem teröristler okulları yakıyor, öğretmenleri kurşuna diziyor, vahşi katliamlarını kendi yayın organları olan Serxwebûn'dan ajan ve işbirlikçileri öldürdük diye duyuruyorlardı. Hangi şartlarda eğitim görevi yapıyorlardı bir bakalım mı?
Tablosu yıllar içinde bakın nasıl iç karartıcı bir boyuta ulaştı. 1986'dan bu yana tam 118 öğretmen PKK tarafından şehit edildi. Bölge okulları terör ve terörden kaynaklanan göç nedeniyle birer birer kapandı. Toplam okul sayısı 8791 iken açık okul sayısı 5274'e düştü. Yani son 8 yılda tam 3517 okul kapandı. Akan kana, verilen canlara, tüm olumsuz koşullara rağmen Güneydoğu'da eğitim öğretim sürüyor. Ama adeta şans eseri sürüyor. Akşam iner, okul paydos olur, küçücük bir lojman öğretmenleri karşılar. Çaylar demlenir, sohbete geçilir. Her şeyden konuşulur ama en çok uzaklardan. Uzaklardan ve uzaklardaki hiç unutulmayanlardan. Resimler çıkartılır, unutulmayanların resimlerine bir kez daha, milyon kez daha bakılır. Her bakışta uzaktakiler sanki Kumçatı'ya gelir. Her bakışta sanki uzaktakilere Kumçatı anlatılır.
Öğretmenlik yapmak çok güzel bir şey de Güneydoğu'da biraz farklı.
Bir silah beni nasıl korur ki yani? Ben silah kullanmayı bilmiyorum. Artı öğretilse dahi bana verecekleri silah ne? O karşı tarafın elinde olan silahlar ne? Benim en büyük silahım şu anda bence kalemimdir. Başka silaha gerek duymuyorum.
Öğretmenler içlerini döküyor ama söz şehit meslektaşlara gelince diyecek fazla sözleri kalmıyor. Söz boğazda düğümleniyor.
Ama bir öğretmen, iki öğretmen, dört öğretmen, beş öğretmen gider, yerine 4000, 5000 öğretmen gelir. Bu kadar.
Sonra düşünülüyor ki uzaktakilere güzel mesajlar vermek gerekir. Hiç unutulmayanların içleri rahat etmelidir.
İçiniz rahat olsun. Biz buradayız ve yaşıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun.
Anneciğim, biz çok iyiyiz. Bizi merak etmeyin. Şu anda her şey yolunda. Merak edecek herhangi bir durum yok. Rahat olun.
Uzaktakiler sanki daha da uzaklaşıyor. Kumçatı'daki öğretmen uzaktakilere özlemini anlatmak istiyor, anlatamıyor. Oğlunun yaşı sorulunca Kumçatı'da bir sessiz hıçkırık duyuluyor.
Bir de oğlum var. İki kişi. Bıraktım geldim.
Peki özlüyor musun?
Tabii.
Kaç yaşında oğlunuz?
Buraya geçin ya.